Ülkemizde her yüz bebekten on ikisi erken merhaba diyor hayata. otuz yedi hafta dolmadan, bazen yirmili haftalarda ağırlığı bir kiloya ulaşmadan. Araştırmalara göre gebelik öncesi ve gebelikte alınan omega üç erken doğum oranını yüzde kırk iki azaltıyor. Hipertansiyon ve doğum sonrası depresyonu önlüyor, bebeğin beyin gelişimini destekliyor, yeni doğan yoğun bakım başvurusunu düşürüyor. Dünya Sağlık Örgütü anne adaylarına günde üç yüz miligram omega üç almayı öneriyor. Regenesis Max omega üç başta olmak üzere bilimsel kılavuzların önerdiği dozda on vitamin ve altı mineral içerir. Gebelik süresince anne ve bebeğinin beslenmesine yardımcı olur. Dünya Prematüre Günü'nde farkındalığın artarak risklerin azalmasını, bebeklerin zamanında sağlıkla ailelerine kavuşmasını diliyor. Büyük emeği geçen doktorlarımıza ve bilim insanlarına sonsuz teşekkür ediyoruz.